Herkese merhaba. Yine bir K-pop oyunuyla daha karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. O zaman başlayalım. Bu oyunda şarkının adını tamamlamaya çalışacağız.
Sing a new K-pop Guess the K-pop song.
beş saniye içerisinde. <coughs> Hala hastayım, kusura bakmayın.
You get one point for each correct answer.
Umarım yapabilirim. Şıklar var mı acaba? Shut down. <laughs> Tamam, en azından grubun adını veriyor. <laughs> Çok zordu gerçekten. Ha, siz de kaçta kaç yaptınız aşağı yorum bırakın. <clears throat> Do it like that. That. This. Ah. Doğru. Aklım benim T X T'ye gitti zaten görür görmez. After like. Evet ya. Diğerini çok saçma kaçırdım. O öyle olunca sanki bu da öyle olmak zorundaymış gibi geldi. <laughs> Ama bilmiyordum o şarkıyı. Love. Love diyesim geldi ama bilmiyorum. Şarkıyı dinlemedim. <laughs> O kadar alakasız ki. Dinlemedim bunu daha. <laughs> Dumb Stupid. Bunu biliyorum. Young Dumb Stupid. <coughs> Boğazım o kadar kötü ki ya. Asla geçmiyor. Don't, don't start, start miydi neydi? Fight. Evet Afra salak mısın? beş saniye benim için çok zor. O şarkıyı da bilmiyorum. I'm not cool. Bildiğim şarkılarda sıkıntı yok ama bilmediklerimi beş <laughs> saniye içinde tamamlayamıyorum.
Da.
Darari de. Bu ne? <laughs> Kelimeyi de mi böyle böyle biliyormuş? Ben hep böyle ayrı kelimeler çıkacak sanmıştım.
Don't forget to like and subscribe.
Follow neydi? Feel. Doğru. <laughs> Summer. Summer. Bak bunu da dinlemedim ama biliyorum. Tamam. İyi. Nasıl okunuyor ki o kelime şimdi? <laughs> P, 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 D, D. Evet. <laughs> Biliyordum ama Can't Stop Me diyesim geliyor Twice yüzünden ama Shining şarkı bilmiyorum. Bilmediğim bir grup. <laughs> Doctor mıydı bu? Ama o da başka birisinin şarkısıydı sanki. Go Go bak. <laughs> Zaten aynı kelimeymiş. Ben batırdım kendimi. Rock With You muydu bu? Rock With You. Bilmediğim şeyler var hep.
Story. Galiba değil mi? İşte oyun videolarından aklımda kalmışsa kalmış bunlar. Çünkü hiçbirini dinlemedim. <laughs> Tamam. Ay hiç aklıma gelmedi. Ta mı? Hiç şey yapabileceğim bir şey değil de. Bonbon şokolat. Ya da şokolat mı? Şokolat mı? Bonbon. Tamam. Bonbon şokolat galiba. In Bloom. Ya bildiğim şarkıları zaten biliyorum da bilmediklerim sıkıntı. Bilmediklerimi mantıken tamamlamaya çalışıyorum. Hani ne olabilir diye. Mesela Summer Girl attım. Ne bileyim. Summer Comes. Bak. Bin bir türlü şey olabilir yani Summer'ın peşine. O yüzden bilmediğim şarkılar çok zor. Blessed and Cursed. Bu şarkıyı da biliyorum zaten. <coughs> Bilmediğim çok şey çıktı. Sweet Juice. Trick House. Bu şarkıları hep biliyorum zaten. Böyle bildiklerimden gelirse zorlanmamış olacağım. Be Fresh miydi? Be Fresh galiba. Bu şarkıyı da dinlemedim. <laughs> Oyun videoları sağ olsun. Love Me a Little. Bunu da dinlemedim ama oyun videolarından hatırlıyorum. None of my, none of my business. Söyleyemedim de.
You can stop the video if you need to.
<laughs> O kadar zor konuşuyorum ki boğazım berbat halde. Bir de böyle peş peşe video çekiyorum ya, daha çok zorlanıyor. Same. <laughs> Dinleyesim geldi. Bugün dinlemedim bu şarkıyı. Talk That Talk diyesim geldi ama o Twice'ın şarkısı. Talk and Talk. <laughs> Bilmiyorum. Bu şarkıyı dinlemedim. Make a Wish. Tamam, bunu da biliyorum. Ya zaten mesela a wish ne olabilir? Make a wish zaten yapabilirsin. Ya bazıları mantıken de tamamlanıyor. Mesela holiday. Holiday ne yani? Party, evet. Aslında olurmuş. <laughs> Aklıma hiçbir şey gelmedi şarkı bilmeyince. All the rules diyesim geldi. All. Bak bunu mantıkla tamamladım. Tamamen cümlenin gelişinden. Better Things. <coughs> Bitti mi? Kaç tur vardı?
Bitmiyor. One and Only. Oo, daha var. Ya çok hızlı ilerliyor, her şey, yoruldum.
Don't forget to like and subscribe.
Tamam. Neydi bu ya? Cool With You. <laughs> Tamam. Bunu da biliyordum. Bil- bilemeseydim sıkıntı olurdu. Ram pam pam. <laughs> Tamamen orada pam var diye ben de pam dedim. Damdı damdı bu da. Bunu da dinlemedim ama biliyorum. Ay. Çok fazla tur var. Bitmiyor. Permission to Dance. Tamam. Artık Stray Kids de çıksın da bir rahatlayayım. <laughs> Bilemeyeceğim diye gerildim. Yine aynı şeyin tekrarı mıydı? Bap bap gibi. Evet. <laughs> Backdoor. Yay. <laughs> Çok zordu. <laughs>
Can you guess the bonus question at the end of the video?
Beautiful Monster mıydı? Evet. Bunları işte hep oyun videolarından öğrendim. Lip Gloss. Dinlemediğim çok fazla şarkı var ama Allah'tan <laughs> oradan buradan görerek çoğunu öğrenmişim. Aa, bonus. Sonlara doğru toparladım. What is Love? En sevdiğim Twice şarkısı hala. <laughs> Ya başlarda çok kötü oynadım ama sonlara doğru bence bayağı toparladığımı düşünüyorum. O da herhalde uzun zamandır böyle bir şey oynamadım ve beynim bir an böyle bir yamıştı, şey yapamadı, <laughs> cevap veremedi. Sonra alıştı herhalde bilmeye. Ona bağlıyorum ama bilmediğim de çok fazla, dinlemediğim de çok fazla şarkı vardı. Yine de kötü sayılmazdım bence. Siz nasıldınız, aşağıya yorum bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.